Merhaba sevgili kitap dostları, yirmi altıncı kitap çekiliş videosuyla daha karşınızdayım. Ee, nasip olursa yirmi altıncısını yapacağız. Bu hafta her zaman olduğu gibi artık rutine bindi, hepiniz biliyorsunuz. Kitapları göstereceğim, hangi kitapları vereceğimizi. Önümüzdeki haftada e, pazar günü saat on sekizde canlı yayında bir aksilik olmazsa çekilişimizi yapacağız. Katılma şartları neydi artık hepiniz biliyorsunuz ama tekrarlamakta fayda var. Çünkü her defasında yeni arkadaşlar ekleniyor Kitap Aşkı ailemize. O sebeple söylüyorum. Nedir? Kitap Aşkı YouTube kanalımıza abone olacaksınız. Bu videoyu baştan sona izleyeceksiniz. Yorum yapacaksınız ve beğeni yapacaksınız. Burada iki e, kıstasa dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birincisi, videoyu baştan sona izlemeniz gerekiyor. Baştan sona izlemediğini düşündüğüm arkadaşları eliyorum. İkincisi de birden fazla yorum yapmamanız gerekiyor. Bunu önceki haftalarda sebebini açıklamıştım. O sebeple birden fazla yorum yapan arkadaşım demek ki bu videoyu da baştan sona izlememiş diye düşündüğümü de bilmelisiniz. Gelelim şartlarımızı söyledikten sonra kitaplarımızı göstermeye. Evet. İlk setimiz arkadaşlar Bilge Kültür Sanat Yayın Evi'nden çıkan Rakım Çalapa, Nimet Çalapa'nın yazdığı seksen yedi Oğuz. İkinci kitabımız Kültür Kitap Sarayı yayınlarından çıkan Lütfi Gülşen'in yazdığı Bir Çocuğun Hayat Başarısı Gerçek Bir Hayat Romanı. Üçüncü kitabımız Günışığı Kitaplığından çıkan Gülsevin Kral'ın yazdığı Çalınan Kent. Ve dördüncü kitabımızda TÜBİTAK yayınlarından çıkan B B Calhoun'un yazdığı Kaybolan İpucu. İlk setimiz böyle arkadaşlar. İkinci setimiz üçü de Günışığı yayın, Günışığı kitaplığından çıkma. Birinci kitabımız Tolga Gümüşay'ın yazdığı altı Yıl Tam Pansiyon. İkinci kitabımız Zeynep Cemali'nin yazdığı Öykü Öykü Gezen Kedi. Ve üçüncü kitabımızda yine Zeynep Cemali'nin yazdığı Ankaralı. Evet, ikinci setimizde böyle arkadaşlar. Bu hafta yeni kitaplarımız ve yeni setimizde Fadi Kılıçzade'nin yazdığı Uyanış Yayın Evi'nden çıkan Mavi Vosvoslu Kız. Fadi Kılıçzade'ye yeniden teşekkür ediyorum. Kitaplarını bize çekilişlere koymak için verdiği için. Birkaç tane daha var. Onları da ilerleyen haftalarda koyacağım inşallah. İkinci kitabımız Say Yayın Evi'nden çıkan Bertrand Russell'ın yazdığı Mutlu Olma Sanatı.
Ve üçüncüsü de Optimist Yayın Evi'nden çıkan Harry Beckwith'in yazdığı Düşünmeden Satın Aldıklarımızın Ardındaki Şaşırtıcı Kuvvetler. Bunlar da yetişkinler için, hani diyorsunuz ya yetişkinler için yok mu? Bu da yetişkinler için olan set. Diğer kitaplar da çok güzel arkadaşlar. Bunlar her zaman söylüyorum. Benim kendi kütüphanemin kitapları. O kitapları, yani bu kitapları sizlerle paylaşıyorum çekilişlerle. Evet arkadaşlar, kitaplarımızı gösterdik. Katılım şartlarını tekrar söylüyorum. Kitap Aşkı YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Bu videoyu baştan sona izliyorsunuz. Bir tane yorum yapıp beğeni yapıp bitiriyorsunuz. Ne zamana kadar? Önümüzdeki hafta pazar günü saat on altıya kadar. on sekizde dediğim gibi canlı yayına başlıyoruz. on altı ile on sekiz arasında ben de kimler katıldıysa onları yazıyorum ve fanusumuza koyuyoruz ve çekilişimizi yapıyoruz sevgili kitap dostları. Herhalde söyleyeceklerim bu kadar, artık rutine de bindi. Eksik bir şey de söylemedim herhalde. Olursa da bu videonun altına yorum sayfasında da paylaşıyorum zaten. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.